Alanya PostaTV, normalleşme planı kapsamında birçok işletmenin açılması ve yasakların kalkmasıyla birlikte esnafın nabzını ölçtü. Turizm kentinde oldukları için turist olmadan iş yerlerini açmanın bir anlamı yok diyen esnaf, dükkanlarını sadece havalandırmak için açıyor. Berber Yasin Akça, dükkanım açıldı diye sevindim ama iş yok diye dert yandı.
İş yerlerimiz açıldı, çok iyi oldu. Ee, iki ay gibi bir süreç kapalı kaldık biz. Yani çalışamadık. Ee, kötüydü tabii. Dükkanımız açıldı diye sevindik ama açıldı açılmasına da iş yok. Sokakta kimse yok. Şu an kış gününden daha beter. Şöyle demin bir dolaştım geldim. Bütün dükkanlar kapalı. Çoğu yer yani öyle söyleyeyim turizm dükkanları. Sokakta gezen yok, insan yok. Sabahtan beri oturuyoruz. İş yok yani. Öyle söyleyeyim. Ama nasıl olacak bilmiyorum ama bu şekilde zor. Olmuyor. Bir beklentimiz yok, evet. Yani hiçbir beklentim yok. Yok turist gelecek, yok tel- yerli turist gelecek. Hiç beklentim yok çünkü gelmeyecekler yani.
Birkaç tane esnafın açık olduğunu, gerisinin kapalı olduğunu söyleyen tekstil mağazası bulunan Hakan Bahçeci, dükkanı sadece havalandırmak için açıyorum dedi.
Ya şöyle bir şey diyeyim. Şimdi e, bir Haziran itibariyle genelde e, ülke genelinde evet dediğiniz gibi bir normalleşme sürecine girdik. Ama tabii şöyle bir şey var. Biz turizme bağlı olduğumuz için e, yani şurada Cuma pazarında görüyorsunuz zaten siz de birkaç tane esnaf açık, gerisi kapalı. Biz de sadece hani e, gelip zaman geçirmek için, dükkanı havalandırmak için açıyoruz. İçeride gördüğünüz gibi zaten ışıklar yanmıyor. Sadece ışıklar kapalı, elektrik gelmesin diye sadece dükkanın önünde oturuyoruz dükkanı havalandırmak için.
Butik işletmecisi Hüseyin Şahinkaya, yaşadığım durumu anlatırken gözlerim doluyor diyerek içinde bulundukları durumun vehametini ifade etti.
Ya ben bence mesela e, Türk e, biz e, normal yerli vatandaşına çalışmıyoruz ama turizmle çalıştığımız için en önemlisi daha önce de mesela yerli vatandaşlar da alışveriş yapıyordu. Şu anda herkes elindeki parasını, olan parasını yiyecek maddeye harcadığı için, hiç kimsenin cebinde parası olmadığı için, ekonomik sıkıntı çektiği için yani ticaret de fazla iyi dönmüyor veyahut da ticaret iyi değil, e, alışveriş yok. Çok kötü durumdayız. Allah inşallah sonumuzu hayır eder inşallah. Yani inançlı insanlarız, Müslüman insanlarız. Allah inşallah sonumuzu hayır etsin.
Umudunun kalmadığını söyleyen bir başka butikçi Mümin Gümüşlü ise hiçbir beklentim yok diye konuştu.
Vallahi durumlar kötü göründüğü gibi. Haziran ayı kimse yok. Yani bir pek umudumuz da kalmıyor yavaş yavaş ya. Bir beklentimiz kalmadı artık. Bu sene bitti. Dayanabilen dayanacak, dayanamayan batar. Bu yıldan pek umudumuz kalmadı, bitti.